Kardeşim ya.
Sakin ol lan, bir şey demedim. Oğlum bak şuradan geçerken full blok yiyorum Akan.
Ha, geçme o zaman.
Hakan.
Ha yok geçeceğim.
O zaman izin verip ben geçeyim.
Bura mı?
Efe ya long varsa?
Yani dediğim yok ama.
Gidiyorum ya longa.
Tamam attım ben smoke, bakamazlar. Kanka izle, benim açım var, benim açım var.
Aa öldüm. Bo- Bomba long'da öldüm. Bomba long'da öldüm.
Kim attı bombayı?
<laughs> Sana mı geldi?
Nereden attın <laughs> oğlum sen?
Oğlum neler attı lan?
Alıyorum ben. İnfo alıyorum.
<laughs>
Var var burada. Long bir. Şey iki. Abi iki.
Lan çekil la. Oğlum ben pusuyordum burada işte. Senin şey ya. Yol geldi.
O abi.
Bir tane daha var.
O, o.
Helal.
Yusuf Emir Uçan.